Bilim olmazsa teknoloji olur mu? Bütün bunlar bizim büyük sorunlarımız arkadaşlar. Yani ilmi bilmiyoruz, üniversiteyi bilmiyoruz, yöneticiliği bilmiyoruz, liderliği bilmiyoruz. Şans. Bir gün Ankara'ya gidiyorum arkadaşlar. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Aranızda şanssız olduğunu düşünen var mı? Şanssız mısın? Yapma be. Niye? Dün bir arkadaş dedi ki, <laughs> buradaydım. Erbakan Bey dedi. <laughs> Benim tabii daha tanımımı bilmiyor ya. O şans bana hiç uğramadı dedi. <laughs> Yapma ya dedim. <laughs> Var mı şanssız olduğunu düşünen? He? Sustunuz. Şansın ne olduğunu bilen var mı? Şans nedir?
Başına gelen güzel bir şey olabilir mi?
Başına gelen güzel bir şey. Güzel. Arkadaşlar şansın tanımı var mı sizde? Yok. Tamam sen.
Başına gelebilecek en özel şey olabilir.
Başına gelecek en özel şey. Buyurun.
Çıkış noktasını biliyorum da Fransız bir bilim adamının köpeğinin ismi Şans.
Ya. <laughs> Senden de başka bir şey beklemez oğlum. <laughs> İşte arkadaşlar. Ya, Fransız bir adamın köpeğin ismi Şansmış. Tövbe estağfurullah. Senin niye şanslı yok onu fark ettim. Nedir şans mesela? Sende niye yok ya da neden böyle bir şey dedin? Ha, bir şey istediğinde gerçekleşmeyecek şanssız olduğunu düşünüyorsun. Peki. Hocam görüşürüz. Şimdi bir gün Ankara'ya gidiyorum gençler. Çok terledim ya. Bir gün Ankara'ya gidiyorum. Uçakta bir arkadaş beni gördü. Kalsın. Uçakta bir arkadaş beni gördü. Ya Erbakan Bey dedi. Çok şanslısınız dedi ya dedi. Allah dedi size yürü ya kulum dedi. <laughs> Dedim kurban olduğum bu Allah'ın işi gücü yok. Bana yürü ya kulum dedi, sana dur mu dedi. Ya Allah bir kuluna yürü, diğerine dur der mi? Arkadaşlar böyle bir şey mümkün mü? Ben şanslıymışım. Allah bana yürü ya kulum demiş çünkü şirketlerin bugün geldiği nokta, işte şirketlerimin maddi durumu, dünyadaki bilinirliği, marka değerimiz. Bu arada bizim şu anda marka değerimiz dünya borsalarında Allah'a hamdolsun 1.2 milyar dolarla 2 milyar dolar arası görünüyor. Yani bizim şirketimizin sadece tabela değeri. Elhamdülillah. Yani benim bunlardan dolayı çok şanslıymışım. Yani param varmış, imkanım varmış, arabalarım varmış, Erbakan Malkoç olmuşum falan filan. Ben şanslıymışım. Sizce ben şanslı mıyım? He? Evet.
Şans arkadaşlar yaratılacak bir şey değil. Şans sizin elinizde olacak bir şey değil. Şans sadece kullanımda sizin elinizdedir. Şansın ne olduğunu iyi anlamak lazım. Şans nedir biliyor musunuz? Bundan sonra şanssızım deme. En büyük şans akıldır. Akıl, akıl. Siz benden çok şanslısınız. Çünkü siz evrenselsiniz, ben dünyeviyim. Ben sizin gibi daha evrensel olamadım. İnşallah olacağım. Bu sene lise bitiyor, üniversiteye başlayacağım. Ben de evrensel olacağım artık. Ben de şanslı olacağım. Siz çok şanslısınız. Ama şansınızı nasıl kullandığınızı vallahi billahi bugün itibariyle hesaba, kitaba çekmeniz lazım. Senin şansını sen nasıl kullanıyorsun? Abi adama bakıyorsun çok şanslı ama hırsız. Ahlaksız herif abi. Herif öyle şeyler yapıyor ki şeytanın aklına gelmez. Adam şansını nereye kullanıyor düşünebiliyor musun? Ben şansımı, Yüce Allah'ın bana vermiş olduğu o şansı arkadaşlar mücadelemle birleştirip gece gündüz çalışarak bu noktalara getirdim. Yoksa çok şanslısınız ama kullanmıyorsunuz. Şöyle düşünün. Şurada 1000 beygirlik bir otomobil olsa, 1000 beygir. Çok güçlü. Onun üzerine binip onu kullanmadığınız zaman o aracın 1000 beygir olmasının kime ne faydası var? Ya da ona iyi bir pilotluk yapamadığınız zaman, hemen bir örnekle bunu daha kafanızı açmak istiyorum. Bir gün arkadaşlar İzmir'e gittim. Otomobilci olduğum için otomobil yarışları, benim Ümit diye bir arkadaşım var. Dedi ki Erbakan'cığım dedi, gel dedi, sana dedi ileri sürüş eğitimi vereyim dedi. Sen de dedi pilot ol dedi. Yani sonuç itibariyle bu yeteneğin var falan dedi. Ümit dedim, ne biçim konuşma sen dedim ya. Benim gibi adama dedim sen nasıl eğitim verirsin? Ben 15 yıldır dedim hiperkar kullanıyorum. Süperkar bile değil dedim. Hiperkar kullanıyorum. Ya öyle değil dedi yani, gel dedi bir eğitim al falan. Yok kardeşim dedim, gel piste çıkalım beraber dedim. Aynı arabadan bir tane bana verdi. Kaskımı falan taktım arkadaşlar. Piste çıktım. Ümit de arkamdan çıkmış. Tabii ben Ümit'in piste çıktığını açıkçası tam böyle algılayamadım. Abi ben bir bindim arabaya. Ana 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 ana, nasıl gidiyorum biliyor musunuz? İnanamazsınız. Kopuk uçurtma gibi. Abi yanımdan pistin ortasına geldim. Bir şey geçti. <laughs> Yemin ediyorum. Anam dedim lan pistte başkaları da var herhalde falan. Ben dedim bunu herhalde solladım, daha önce görmedim. Kendimce. Ciddi söylüyorum. Abi pistin sonuna doğru geldim. Bir şey daha geçti yanımdan. Padok alanına girdi. Ben de girdim falan. Baktım Ümit arabadan indi. Arkasındayım. Kaskını çıkarttı koydu buraya. Ben de şey, Ümit dedim pistte başkaları da var herhalde. <laughs> Yok dedi ya dedi, ben dedim. <laughs> Bendim dedi, sen arkandan piste çıkar. E nasıl dedim, sen beni iki kere mi geçtin? Evet dedi Erbakan, senin üstüne iki tur bindirdim. Arkadaşlar ben iyi pilotum ya. Abi 2.24 saniyede döndüm pisti, adam 54 saniyede dönmüş.
Şanslı olabilirsin ama şansı kullanma noktasında ve eğitim noktasında mutlaka destek almalısın. O gün dedim ki ha bu iş böyle olmuyormuş. Ben şansımı kullanırken işi bilen herkesten destek alırım. Şimdi siz böyle misiniz? Yok. Çünkü niye? Size birisi biraz öğüt vermeye kalktığı zaman bu ananız olsun, babanız olsun, hocanız olsun, arkadaşınız olsun, dostunuz olsun. Hemen havaya giriyorsunuz. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Ben her şeyin en iyisini biliyorum diyorsunuz.